Engelliler Marketi tanıtım videolarından birinde daha sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Şu an elimde konuşan masa saati bulunmakta. Bildiğimiz resim çerçevesine benzer bir yapısı var. Hafif e, dikdörtgenimsi, kareye benzer bir yapı. Yukarıya doğru hafiften biraz daha uzun, eni boyundan çok hafif daha uzun. Ee, üst tarafta bir tane düğmesi bulunmakta. Genişçe boydan boya çerçevenin üst tarafını kaplamış bir düğme. Buraya bastığımızda hem saati duyabiliyoruz hem de alarm çalarken alarmı susturabiliyoruz. Sabah uyandık diye düğmeye basabiliyoruz. Şu an bastık ve hem e, saatimizi söyledi dediğim gibi hem de alarmı durduruyor. Ee, ön tarafta e, çerçevenin yarısını kaplayacak şekilde bir ekran yerleştirmişler. Saat görenlerin bakması için. Onun altında biraz yuvarlak, biraz e, ovalimsi, biraz da göze benzeyen bir yapı yapmışlar. Bu yapının üst tarafında iki tane düğme ve alt tarafında iki tane uzunca düğme bulunmakta. Son derece rahat basılıyor ve en altta Beyid logosunu görmekteyiz. Saat e, elimizle de okuyabilmekteyiz, hissedebilmekteyiz aynı zamanda Beyid logosunu. Arka yüzünü çevirdiğimde bir hoparlörümüz bulunmakta yuvarlak bir şekilde. E, onun altında bir e, bombeli kısım var. Hem yere koyduğumuzda saatimizin durmasını sağlamak için hem de alt taraftaki pil yuvasını e, bir nevi bloke etmek için kapağını itekleyerek açıyorsunuz. İçine iki tane kumanda pili en ince pillerden takıp çalıştırabiliyorsunuz saatimizi. Ee, yuvarlağın sağ üstteki düğme talking düğmesi, yani konuşma düğmesi. Tıpkı üstteki düğmeye buna bastığımız gibi saati yine bize seslendiriyor cihaz. Basalım gibi. Ee, bunun da konuşan anahtarlıktaki e, ayar şekliyle tıpatıp aynı ayarları söz konusu arkadaşlar. Sol üstteki düğme B bir düğmesi, mod düğmesi, yani buna bastığınız zaman moda geçiyor, yani saat ayarı ve alarm ayarı arasında geçiş yapıyorsunuz. Sağ alttaki düğme e, ayar modundayken dakikayı, sol alttaki düğme de saati ayarlıyor. Aynı zamanda sol alttaki düğmeye e, moda girmeden önce sol alttaki düğmeye bir kere basarsanız yirmi dört saat modunda veya on iki saat modunda çalışmasını sağlayabiliyorsunuz. Şu an yirmi dört saat modunda bir defa bastım şeklinde on iki saat moduna geçiş yaptığını bana söyledi. Sağ alttaki düğmeyle de e, moda girmeden önce alarm seslerini ayarlayabiliyorsunuz. Guguk Melodi veya dit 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 şeklinde alarm vermesini sağlayabiliyorsunuz. Ee, sol üstteki düğmeye bastıktan sonra sağ alttaki düğmeye basarsanız eğer alarmı kapatıyorsunuz ve yine sol üstteki düğmeye bastıktan sonra sol alttaki düğmeye basarsanız bu sefer saat başı söyleme modunu kapatabiliyorsunuz. Yani e, saat, e, her saat başında iyi günler saat bir, iyi günler saat iki, iyi günler saat üç demesini açıp kapatabiliyorsunuz. Saat yediden başlıyor, sabah yediden ve akşam saat dokuza kadar her saat başında saati söyletebiliyorsunuz. Aynı zamanda sol üstteki düğmeye bastıktan sonra sol alttaki düğmeye iki defa bastığınızda bu sefer e, saatin başındaki melodileri değiştirebiliyorsunuz. Dın saat şu, dın dın saat bu şeklinde söyletebiliyorsunuz bu cihaza. Son derece hoş, keyifli e, konuşan masa saatinden masa saatini sizlere tanıttım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.